7 milyar insan var dünyada yaşayan şu anda. 7 milyar insanın her birinin bir toplama işlemi yaptığını düşünün ve saniyede bir toplama işlemi yapabildiğini düşünün. Eğer bu 7 milyar insan bir sene boyunca yemeden içmeden aralıksız toplama işlemi yaparsa süper bilgisayarın saniyede yaptığı işlem kapasitesine ulaşabilir. Yani bu kadar işlem kapasitesi yüksek bilgisayarlar. Peki süper bilgisayarları biz nerelerde kullanırız? Süper bilgisayarları biz simülasyon yapmakta, işte deprem simülasyonu olsun, iklim modellemeleri olsun, yeni bir ürün dizaynı yapıyorsunuz, bir arabanın güvenliğini test ediyorsunuz. Bu gibi alanlarda kullanırız. Aynı zamanda yapay zekada da oldukça kullanılan makinelerden bir tanesi de süper bilgisayarlar. Ben pek bilgisayar oyunu oynamam açıkçası. Yine böyle bir algı var. Yani bilgisayar oyunu oynuyorsa iyi bir bilgisayar mühendisi olur falan diye. Bilgisayar oyunu oynayan kişi eğer onun arkasındaki sistemi merak ediyorsa, yani bu nasıl yazılımı yazılmış, bu insanlar nasıl hareket ediyor, ışık nasıl geliyor, işte bunu öğrenmeye merakı varsa o zaman aslında iyi bir mühendis adayıdır. Özellikle kız öğrencilere seslenmek istiyorum. Eğer bilgisayar oyunu oynamıyorsanız iyi bir bilgisayar mühendisi olmayacaksınız diye bir şey yok. Ben hiç oynamadım ve gördüğünüz gibi gayet iyi de bir <laughs> bilgisayar mühendisi olduğumu düşünüyorum.